Patlat.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Safranbolu haritasında maç çıkartmaya çalışacağız.
Selam beyler.
Şöyle bir adam var.
Tam kafadan.
Şunu vurdum da bir daha var galiba. Silah seçemedim ya. Ben başka yere geleyim en iyisi. Sniper'ım yok, alır beni. Canım da zaten az. Aa, bizim adam sandım.
Bomba kuruldu.
Ha, aldık. Çok güzel. Bir kişi kaldı. Adamın burada olması lazım.
Gladio kazandı.
Bir ben öldüm herhalde. Evet, çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Helal beyler.
Şöyle bir ben sniper'la bir sattım. Şu sesi birazcık ben kısayım. Siz de beni duyun. Ne oldu ya, giremediler mi?
B cana, B bir cana.
Şuradan gelmesinler de. Biri önümde. Hop, çok güzel.
Bir kişi kaldı.
Bu nerede? Biz bombayı kuralım, o illa gelir herhalde.
Bomba kuruldu.
Ses şu taraflardan geliyor yanlış duymadıysam.
Alt tünel.
Alt tünel. Kısa, kısa gelir o zaman.
İki kişi.
Çok güzel.
Gladio kazandı.
2-0. Umarım böyle devam edebiliriz.
Bombayı kur ve patlat.
Adamda karpuz desem var. 2'ye geçti. Daha göstermez onlar. Ah. O buna nasıl vuramadı ya? Abi bir daha var. Bu adam yapmış. Kimse görmüyor.
Arkadaşlar bu videoda edit olmayacak.
Zula kazandı.
Normal rekabet oynuyorum. Onun bilgisini vereyim.
Bombayı kur ve patlat.
İyi gitmedik aslında. Niye böyle olduysa neyse. Hadi be, biraz daha erken sıksaydı. Karbon atabilirdim. Şöyle bir bomba sarayım.
Tam kafadan.
Şöyle adamı aldık. Umarım daha kimse yoktur derken varmış.
İki kişi. Kelle avcısı.
Onu da aldım. Mermiyi bir değişeyim. Gerçi canım az. Bana sıktırtmazlar ama olsun. Şuraya kim sattı ya? Girmişiz gerçi. Niye bekliyorsam.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Tamam, sakin.
Çok az canı var. Çok az.
Şaka şaka.
Açıkta, en açıkta bomba zaten.
Adam çözerken vurayım zaten canım 3. Umarım.
10 dakikada da baksana.
Üç kişi.
Çok güzel.
Gladio kazandı.
Canım azdı ama almayı başardım. İyi ki zırhı da giymişiz.
Bombayı kur ve patlat.
Zırhla bayağı iş yaptık. Tamam şimdi. Geçen bir tane adam, ah be. Ah be. Adam şarkı açtı. Şöyle bir bomba olmadı. Hoppala. Ben şu içeri atayım. Sonra sıkarım.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. Bana hiç gerek bile kalmadı. Bombayı kuralım. Ben bakıyorum.
Bomba kuruldu.
Ya mouse'la uğraşıyordum. Adam geldi ya. Önümde. İyi, en azından bir tane vurabildim. İyi, bu da aldı.
Gladio kazandı.
Mouse'la uğraşırken öldüm ya. Aslında alırdım da.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel gidiyoruz aslında, 6 kill. Çok da iyi şey değil ama. Hadi bu sefer. Tabi adam geçen el yiyince bu el sis atması çok normal bir şey.
Adam yok. Şöyle bir girelim. Bizim adam birini vurdu. İkinciyi denerken bomba geldi. Tam zıplıyor. Dur. Şuradan bize de bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Adam şu kısa. Hop aldım.
Bir kişi kaldı.
İş bombayı kurup gideceğim. Umarım adam ağzında değil.
Bomba kuruldu. Tek başınasın.
Nerede ya? Aa, headshot attı ya. Sıfır silahla headshot yemek de bir ayrı bir şey. Yapacak bir şey yok. Headshot attı.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ya aslında buna vermezdik de sanki sesi ağzından geldi, onun için baktım, aslında kısadaymış.
Bombayı kur ve patlat.
Sakin. İki kişi kesin geçiyor yani. Adam var. Geri çıkmak zorundayız. Deniyorsun da kime deniyor? Biri Hüsnü Çoban, biri Mesut Güneli. Adamlar Arka Sokaklar filminin karakterlerini kullanıyor. Bir anlık gözüm bir şey oldu. Şu mouse'u gönderiyorum, mouse geliyor. Evet, Hüsnü Çoban. Hop. No scope'u tutsa çok iyi olmaz mıydı? Niye ölmedi?
Tek başınasın.
Ölmüyor, adama bak ya. Diğeri geldi.
Bir kişi kaldı.
Ah be.
Zula kazandı.
18 canı kalmış. Bir tane daha vurabilseydim.
Bombayı kur ve patlat.
Killlerimiz yüksek ama adamlar yine şey yapmıyor. Aa, nasıl vuramadım ya? Ben seni vururum arkadaş.
Aldım. Bizim adamı arkalayacaktı da aldım da. Niye bu kadar az kaldık? A gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Sniper'ım. Keşke bomba, yani nasıl bir şey bu? Her an her taraftan çıkabilirler. Onun için korkuyorum. Ah! Bizim adamı aşmış geldi beni vurdu.
Zula kazandı.
Ben de bizim adam arkamızda zannettim, hiç dikkat etmedim.
Bombayı kur ve patlat.
Aslında taarruz oynayacaktım da hiç gerek yok. Arkadaşım geçenki elin şeyini yapıyorsun herhalde. O öldü.
Bir kişi kaldı.
Hiç adam kalmadı ya, ben oyalanınca adam hiç kalmadı. Neyse bu da bizim rakibimizmiş.
Gladio kazandı.
Devre.
Silahı da iyiymiş diye.
Roller değişiyor.
Daha hiçbir şeyimizi atamadan el kazandığımız oluyor. 3 tane 10 var.
Bomba bölgelerini koru.
Hatta 4. Yani bayağı iyi bir kill oranına sahibiz. Ben şöyle A gideceğim. Hiç olmazsa en azından taarruzda alırız. Bakarız gelmiyorlar. B gitti adamlar. Ya tek at. Yine tek yedik. Şu oyunun sesini biraz
Bomba kuruldu.
hafif açayım. Hafif olmadı gerçi. Neyse ya, öyle değil. En azından adam kill kasıyor güzel. Bana tek atmasaydı. Oo. Adam bir umut. 3 canı var gerçi. Yani headshot atması lazım. Ya da AWP ile bakması lazım ki adam göstermez ki. Gösterdi ama ölmedi.
Zula kazandı.
Evet, silahın şeyine uğradı o da.
Bomba bölgelerini koru.
Adam ölmedi ya. Ölseydi de gerçi bombayı tutamazdı, 10 saniye. Zor bir silah. Şöyle ben kısa gideceğim bu sefer. Adamlar gelmiyor. Kaç kere aynı şekilde ölmeye devam ediyoruz. Yine tek yedik.
Adamın deseni de güzelmiş. Sesli çoban.
Bomba kuruldu.
Bomba A'da galiba. Bu adamla yarım saat yani birbirine vuramıyorlar, bana bir tane vurabiliyor. O bir de bizim adamdan canı az, nasıl alacaklar bilmiyorum. Derken aldılar yani. İkide de aynı şey oluyor. Bu sefer de o adam ona tek attı.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
İntikamımı aldı gibi bir şey oldu. Ben tam zevk alamadım kısadan, bir daha gideceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Buna kısa buslasalar beni daha iyi olur da. Kim biliyordur acaba onu ben de bilmiyorum. Hafif bekleyip şu bombayı şöyle bir gönderdim. Yine kimse yok. Şöyle alt tünelden şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Çok güzel. Onu da bana salın. Et salmayın.
Kasap.
Salın ya da.
Gladio kazandı.
İşte bazen de denk gelmesi lazım. 4 kill alabiliyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar durmuyorum ama iyisin falan demişlerdir. Teşekkür edeyim bari. Çok güzel. Böyle denk gelebiliyor derken kısaya geç kaldık. Kendime attım bombayı ya. Sakin.
Bir kişi kaldı.
Yeri nerede?
Gladio kazandı.
Ben nasıl vuramadım ya? Neyse bizim adam vurdu. 8-5 maç çok iyi gidiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Birinci olmamız yok mu? Bence var. Hadi. Yine atayım da ne olur ne olmaz. Atmayınca geliyorlar. Dediğim gibi atmayınca ne olursa olsun gelirler. Adam alt tünel girdi. Ya arkalayabilirsemse çok iyi olacak. Arkaladım da.
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Öyle artık ya.
İki kişi.
Hah.
Gladio kazandı.
Çok güzel. Hadi birincilik. Hadi birinciliği istiyoruz. İlk videoya özel birincilik.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım. Kısa buslasalar beni. Yavaş bir blok. Evet. Benden görünce hepsi geliyor. Bu sefer bombayı şöyle atayım. Kalbime iniyor. İkinci kili de kaptırdık. Birincilik gitti.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Evet. Birinciliği son anda kaptırmayı başardık.
Maçı kazandın.
Lakin ikinci olduk. Adam sonra çok güzel oynadı. Ve en azından maçı kazandık. Bayağı iyi bir eldi. 17 kill. Daha iyi yerler çıkartabilirdik ama ilk oyun. Şimdilik böyle daha iyi olsun. Vereceği ödülü merak ettim. Videoyu kapatacağım da. Vereceği ödülü merak ettim. Süper Şubat kasası açalım. Bir günlük kelebek. Keşke videodan önce çıksaydım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda daha iyi video çıkartmaya çalışacağız. Kendinize